Geçirdiği kalp krizi sonrası hayatını kaybeden AK Parti Bolu İl Seçim İşleri Başkanı Avukat Fikret Çıracı için Bolu Adliyesi önünde tören gerçekleştirildi.
Ona her Müslümanın bir Müslüman üzerinde
Törene AK Parti eski Bolu Milletvekili Arzu Aydın, Bolu Barosu Başkanı Avukat Perihan Bengü Akşemseddinoğlu Yılmaz, AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner, çok sayıda meslektaşı ve yakınları katıldı.
Cenab-ı Mevla'nın takdir ilahiyesine
Bolu Adalet Sarayı önünde düzenlenen törende Fikret Çıracı'nın naaşı adliye önüne getirildi. Törende konuşan Bolu Barosu Başkanı Avukat Perihan Bengü Akşemseddinoğlu Yılmaz, Fikret Çıracı'nın dönem arkadaşı olduğunu belirterek gözyaşları içinde duygularını dile getirdi.
Her ölüm ani, her ölüm acı. Ama Fikret gerçekten sen çok gençtin. Çok ani gidiyorsun. Ama ben seninle yine çok gurur duyuyorum şu anda. Bütün seni sevenler burada. Biz Fikret'le hayat görüşlerimiz ayrı olabilirdi. Ama her şeyi konuşurduk, paylaşırdık, gülerdik, dertleşirdik. Ayrı pencerelerden bakmayı öğretti bana hayatı o. Çok üzgünüm. Çok fazla uzatmayacağım. Ama burada bir tören yapmadan göndermek istemedik. Meslektaşımız çünkü Fikret mesleğine aşık bir insandı. Hiçbir zaman görmedim mesleğine aykırı bir tavrını, saygısızlığını, insanlara yaklaşımını. O yüzden hepimiz adına Fikret, görüşmek üzere. Allah rahmet eylesin. Sabırlar diliyorum hepimize.
Yapılan konuşmaların ardından merhum Çıracı için Kur'an-ı Kerim okunarak dualar edildi. Çıracı'nın cenazesi Fatih Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Sarıcalar Mezarlığı'na defnedildi.
Hep beraber onun iyi bir kul, iyi bir mümin olduğuna şahitlik eder miyiz? Ederiz. Şahitlik eder miyiz? Ederiz. Şahitlik eder miyiz? Ederiz. Mevlam şahitliğimizi